Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Fenerbahçe Rebuild videosuyla daha beraberiz. Dün Galatasaray'ınkini yapmıştım. Dediğim gibi bugün Fenerbahçe'nin Rebuild'ini yapacağım. Bakalım bir şöyle transferlere bakalım neler var. Arda, Can, Fatih, Mustafa Kapı. Bakalım Arda Güler var mı kadroda? Ozan Tufan, Serdar Dursun. Tamam. Arda Güler var. Mert Müldür'le anlaşacağım. Şöyle aday listesine ekle diyelim. Bakalım Mert Müldür. Bir teklif götürelim. En kötü bir tane şey yapalım. Transfer yapalım. Buraları geçiyorum. Şöyle geçelim. Şimdi transfer ücreti teklifimizi verelim. Şimdi normal şey 7 milyon. Biz buna 6 milyon verelim. Teklifi yapalım, 6 milyondan verelim. Sağ bek. Teklif uygun, çok güzel. Anlaştık. Şimdi buna bir de görüşme yapalım. Buna da güzel yine bir fiyat verelim. Bizim için çok önemli. Maaş bütçemiz belli. Bize 2-3 yıllık gelmesi gerekiyor. Tamam. Evet, serbest kalmalı, tamam. Şimdi maaşını biz 30.000, imza primine de 10.000. Tamam. Çok güzel. Hoş geldin diyoruz. Mert Müldür'e.
Şöyle hemen bir kadroyu hemen bir yapalım. Şu sağ beyi alalım. Aslında gereğimiz de yoktu ama Sangare'nin yerine gir. Tamam, şimdilik böyle kadromuz kalsın ve böyle sezon sonuna gidelim. Ve evet, sezonun maçları bitti. Şöyle geriye gelelim ve maalesef bu sene de olmuyor. Toplam 8 yıldır falan şampiyon olamıyor. Bu yılda olamıyor. Üçüncülükle bitiriyor ve 2 puanla bitiriyor. Hatta ikincilikle de bitiriyor diyebiliriz. Puan aralığı yok. Şöyle kadromuza baktığımızda kadro yani bir iki şey gerekiyor buna. El değeriz tekrar. Sonra şöyle kadro merkezine bakalım. Ve baktığımızda Valencia 45 maçta 17 gol ve 3 asist yapmış. Mesut Özil 42 maçta 17 gol 5 asist yapmış. Ozan Tufan 44 maçta 13 11. Gümüşkaya, Muhammed Gümüşkaya 33 maçta 12 gol 8 asist. Berisha 11 gol 3 asist. Rossi 10 gol 3 asist. Osayi Samuel 8'e 1. Novak 6'ya 2. Serdar Dursun 5'e 0. Sangare 3'e 0. Mert Müldür 2'ye 0. Samat 2'ye 2 ve böyle gidiyor. Ve Fenerbahçe'ye Bafetimbi Gomis'i getireceğim. Evet. Böyle bir satın alma teklifi götürelim ve geç buraları hocam. 5 milyon. Ver 5 milyonu hocam. 5 milyon. Aa, çok verdik. 4 milyon verecektik. Ne? Ha. Neyse. Çok verdik. Çok verdik. 5 milyon. 4 milyon verecektim ben. Neyse ne. Ne diyor? Şu anki maaşı 41 milyon. Tamam, kabul et. Gomis'cim, seni 3 yıllık aramızda göreceğiz. Bir değil de baş teklif 2. 2 gel. Aynen, tamam, 2. 2 yıl sonra zaten bitiririz. Tamam, kabul et. Serbest kalma oyuncu bu. Maaş 30. Tamam, 30 bine gel ya. Ve Gomis, Bafetimbi Gomis artık Fenerbahçe'de. 4-4-2'ye geçtik.
Böyle kaydet. Öz. Diğer sezona geçip geliyorum. Gomis Mayıs ayın oyuncusu seçilmiş. Ve yeni sezona geçtik. Ve kadromuza tekrar bir bakalım. Ve sezonun ortasına, yani ocağa doğru edeyim. Ocağa geldik. Şöyle bir geriye gelelim. İkinciyiz ama Trabzon bayağı bir ara farkı açmış. Ve Bafetimbi Gomis geldi gider, Lionel Messi'yi alırız. Bunun yaşı da 35. Şuradan yani oyun transfer merkezi götür bakalım. Hatta dur, bunun 68 milyon mu şu anki değeri? İrfan Can'a veriyorum hocam. Ben de teklif nasıl ücreti ekliyorum 15. Değeri arttı lan çok adamın. 55 şu an var bizde. 60'da biz veriyoruz. İlerle. 75 milyon elde ederiz. Hadi ver elini, anlaşalım. O helal İrfan Can, tamam. Anlaştık, şimdi gel gelelim. Şey yapmasına. Bizim için önemli. Yıllık gelecek. Yıllık hocam. Tamam. Yapacak bir şey yok. Serbest kalma bedeli olacak. Maaş bütçemiz yerinde. Tamam. Maaş bütçesini verelim. Kaç verelim? 100 değil, 400'e.
100 bin. Verdim. Hadi 400 bin, 100 bin de imza primi. Ve Lionel Messi Fenerbahçe'de. Lionel Messi Fenerbahçe'ye kattı. Şuradan alalım Messi'mizi. Buraya koyuyoruz değil mi? Şunun yerine bir saniye. Bak. Şunun yerine Messi koyduk diye. Tamam. Şöyle yapsak birazcık daha şey olur. Tamamdır. Şimdi böyle para durumu ne oldu? Batız. Paramız yok, şeyimiz yok ve gittik onu aldık. Bir sonrakinde de Neymar alacağız. Kap oynasın. Ve son sezona gidip geliyor gidelim. Ve evet, sezonu bitirdik ve şöyle geri gelelim ve yine şampiyon olamıyoruz. Hatta 3. oluyoruz yine. Yine bu sene de Trabzon olmuş. Kadroya baktığımızda gel diyeceğim de yani kardeşim biz ya şöyle hemen bakalım. Berisha 24 yani 53 maç oynamış. 4 gol 6 asist yapmış. Serdar Dursun 28 maçta oynamış. 19 asist. Osayi Samuel 10'a 5. Mert Hakan Yandaş 10'a 3. Mesut Özil 8'e 7. Samatta 8'e 2. Lionel Messi'den ama beklen yani şey 22 maç daha çıktı. Bir sonraki sezon bayağı mükemmel olacak. 6'ya 5. Bafetimbi Gomis çok fazla kendini gösterememiz. Niye 16 oynatmışlar? Aslında şeyleri falan hep vereceğim santraforları. Çünkü 16 maç atmış. 6'ya 2. Pelkas 30 maç atmış. 5'e 7. Pelkas'tan bir umut çok kötü. Ve gerisini böyle görüyorsunuz. Şimdi ben biraz Kadro merkezi diyelim. Santraforları ben veriyorum. Çünkü komisyon önünü falan açamıyorum. Mesela Berisha da güzel oynuyor. Serdar Dursun'u teklifleri görüntüle. Yani aslında Serdar'ı transfer listesine ekleyelim. Transfer listesine ekle. Berisha dursun da Berisha'nın Gomis kapar. Yani aslında ikisi oynarlar. Sonra Samatta'yı ekle transfer listesi. Tamam. Hemen aslında dur. Şu an transfer sezonu kapalı. Ofise baktığımızda karımız yok ama oyuncu adam bize verirse Neymar'ı alırız. Ama o sene bu sene olacak. Tamam, genç takıma serbest bırak kardeşim. Bunlardan daha sonra başka hoca gelirse. Ve şöyle diğer sezonumuza geçelim. Ve son sezonumuza geldik. Bu sene inşallah şampiyon olacağız. Direkt son sezona geçiyorum ve orada da bitiriyorum. Son sezonda görüşmek üzere. Ve son sezonumuza geldik ve şöyle çıkalım ve 2 olarak bitiriyoruz. Galatasaray şampiyon olmuş. Yine şampiyon olamadık. 3 sezondur olamıyoruz. Öyle kupayı 4-3 penaltılarda kaybettik. Şeyimize de bakaraktan, trans kadrolara bakaraktan Messi bayağı düşmüş. Kadro merkezi diyelim bakalım gol olarak ne kadar olmuşuz. Lionel Messi 55 maçta 21 gol, 9 asist, Berisha 50 maça çıkmış 18'e 9, Serdar Dursun 15'e 3, Sadio Mané yani Allah yar 14'e 3, Crespo 4'e 3, Ivan Chapela 4'e 0, Samatta 4'e 2 çok kötü. Sangare 3'e 1, Osayi Samuel 3'e 6, Mert Müldür 2'ye 8 böyle gidiyor. Bu arada şeyde olan Gomis olan şey bitmiş. Evet. Yıllık anlaşmıştık. Tam şeyin önünü açtık dedik. Bu arada Gomis gitmiş ve bayağı kişi gitmiş.
Birincisi kalecimiz gitti. Christensen diye biri gelmiş. Bayağı kişi gitmiş diyelim. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Burada da şampiyon olamadık. Eğer çekebilirsem yarın Beşiktaş videosunu çekerim. Şimdilik bu kadar. Kanala abone olup videoyu like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.